Tekrar merhaba değerli dostlar. Şimdi Junko Furuta ve Hiroshi Miyano, onun asıl ana katil, o karmik bağ olan, o ikisinin sabit yıldız paran tekniğiyle gezegen paranlarını ve aks noktasına temas eden yıldızları inceleyeceğiz. Burada da çok ama çok sıra dışı bilgiler var. Yine bu bize bazı göremediğimiz natal haritada bayağı şey gördük. Yani artık belki bu bilgileri bile gerek olmayacak şeylerdi. Ama bazı ince derin noktalar var işin içinde. Şimdi paranlarla biz bunları göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten buradaki bütün süreç, işte Junko Furuta'nın Hiroshi Miyano ile karşılaşması, yaşanılan birçok şeyi kafamızda artık daha da oturtturacağız. Şimdi arkadaşlar ekranı paylaşıyorum. Şimdi şöyle, ilk önce Junko Furuta'dan başlayalım. Arkadaşlar Junko Furuta'da dikkat çeken şey aks noktasını Algol yerleşmiş tepe noktasına. Dikkat ederseniz Algol'la ilgili arkadaşlar bayağı bir Lilith etkisi gördük burada. Yani Junko Furuta'nın işte Lilith'i Hiroshi Miyano'nun yükselene kareydi. Daha önce işte paran tekniğiyle ilgili videolarımda arkadaşlar şurada Algol'u hemen bulduk. Canavarın başı, yoğun odaklanmış tutku. Burada yani anlatımda Bernadette Brady özellikle en çok Lilith etkisini anlatmış. Yani Lilith hikayesi arkadaşlar mitoloji, yani işte Adem'in ilk eşi falan. Orada yok karanlıkta şeytan da ona girmeyeceğim ama burada astrolojik olarak Lilith biraz karanlık enerjiyi simgeliyor. Ben yoksa mitolojik olarak o kötüdür, o şeydir, iblistir, bilmem nedir, Lucifer'dir falan. Onlara çok girmiyorum. Çünkü ben şuna inanıyorum. Asıl şey evrende her şey dualite. Evren dualite üzerine kurulu. Herkesin içerisinde aydınlık da var, karanlık da var. Bu sizin hangi enerjiyi beslediğinize bağlı. Yani karanlık olaylarda örneğin bir şeytan yaptığından değil arkadaşlar. Bu ilahi sistemin bir işleyiş tarzı. Ben burada biraz farklı düşünen bir insanım. Ama buradan şunu görüyoruz. Yoğun, odaklanmış tutku.
Şimdi aks noktasını tetiklemiş, kendini elementlere karşı koyan, sürekli zorluklar arayan zorlu bir fiziksel yaşamı kucaklamak, atletik ya da fiziksel kişi ya da kendisi ya da başkaları için adaletsizliğe karşı savaşan bir yaşam. Biz birçok veriden kendimiz de yorumlayacağız arkadaşlar. Sürekli zorluklar arayan zorlu bir fiziksel yaşam. Demek ki burada bu etkiyi göstermiş Junko Furuta'da. Ama şunu anlıyoruz. Junko Furuta'nın tepe noktasına geldiği için geçmiş yaşamda dünyada görünen bir figür olarak da Junko Furuta'nın, bu da işte benim yorum tekniğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla karmik harita inceliyorum. Dünyada görünen şeyi korkunç şeyler yapmış bir insan figürü. Tepe noktasında dünyaya gösterdi. 19 derecede soyluluk derecesi bir lider figürü. Tabii dünyaya böyle görünmüş ama bunda da bunu yap, bunu da işte hak etmiş şeyi çıkmasın. Çünkü kişiler geçmişte neyi yaratırsa yaratsın, ben hep o enerjiyi değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Ama Furuta'nın geçmişte yarattığı neyse arkadaşlar, çok ağır bir karma, güçlü bir karma, yarattığı enerjiyle karşılaşmış. İşte sıra dışı olan bu. Yarattığı enerji zor bir enerji. Bu yine söylediğim gibi Miyano'yu haklı çıkarmak değil. Yani burada hiçbirini yargılamıyoruz. Hiçbirini de işte suçlamayacağız arkadaşlar. Bizim amacımız olayı anlamak. Şimdi arkadaşlar ilginç olan şu. Helakal yükselen yıldızı Akumen. Akumen kişiyi zayıf düşüren saldırı, fiziksel saldırılar. Şuradan bakın Akumen etkisini Miyano'da da göreceğiz. Akumen'in prensibi, kişiyi zayıflatan eleştiri. Bunu sadece böyle bir zayıflatan eleştiri olarak düşünmeyin. Bakın arkadaşlar. Akumen akrebin kuyruğunda iğnede yer alır. Sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel, sözlü veya ruhsal saldırılarla bağlantılıdır. Ne diyor? Sadece fiziksel değil. Akumen fiziksel saldırılarla da alakalı. Şurada da aks noktasına kavuşmuş bir yıldız olarak sürekli başkaları tarafından meydan okunan bir hayat, ana akımdakileri çelişen görüşlere sahip olmak, kendisini tuhaflıklara karşı test edilebileceği zorlayıcı durumlarda çalışmak. Aks noktası. Gelin Miyano'nun aks noktasına bakalım. Miyano'nun aks noktasında Akumen var arkadaşlar.
Yani kişiyi DSC'sinde Miyano'nun, bakın DSC'sine yerleşmiş. Şurada haritada Miyano'nun şurada arkadaşlar Akumen'de batıyormuş. Nereden anlıyoruz? Şurada ne diyor? Set batıyor. Karşısında DSC bu anlamda. Yani fiziksel saldırılarla geçmiş hayattan bir etki var. Kişiyi zayıf düşüren, aks noktasını tetiklemiş ve psikolojik, fiziksel ve psikolojik. Büyük ihtimalle bu bir tutsak alındığında çok fazla fiziksel ve psikolojik saldırıya maruz kalmayı gösterir. Ve burada arkadaşlar Jüpiter Akumen'le. Akumen Jüpiter'de arkadaşlar. Jüpiter yabancıları da anlatır. Büyük ihtimalle yabancı bir figür olduğu için burada kişinin kendisi yabancı birisi, işte tutsak, fiziksel ve psikolojik saldırıya maruz kalarak bu yaşama etkisi gelmiş. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Paran tekniğinde benim 4 yıldır üzerinde çalıştım. Stars in Lower Culmination'da daha çok geçmişteki birçok birikmiş şey bu yaşama yansıyor. Stars Rising kısmında da bir önceki yaşamın etkisi bu yaşamda gözüküyor. Şurada birçok yaşamın etkisi var arkadaşlar. Ve içsel bir hazine. Stars in Lower Culmination. Bura IC gibi düşünün. Şurada da geçmişin etkisi bu yaşamada şey yapmış. Ben yükselende bir gezegen olduğunda, mesela Mars yükselende şunu diyorum. Geçmişte örneğin silahla ilgili bir şey yaşamış olabilirsiniz. Mesela Güneş yükselen. Geçmişte önemli figürsünüz. Bu yaşamda devam ediyor olabilir. Boşuna demiyorum arkadaşlar. Plüto Türkiye'nin birinci evinde. Ölümden dönmüş bir ülke. O yüzden Stars Rising bir önceki yaşamdan bu yaşama aktarılan bir etki verebiliyor. Aynı bir gezegenin yükselende olması gibi. Şimdi Akumen etkisini Hiroshi Miyano'da gördük. Geldik. Şeyde de arkadaşlar ismini unuttum. Junko'nun haritası, Furuta'nın. Burada Akumen, Heliakal yükselen yıldız. Şimdi arkadaşlar başka bir şey görüyoruz burada. Junko Furuta'nın haritasında Zosma var. Kurban olma etkisi ve Merkür. Zosma kurban olmakla alakalı. Merkür'le arkadaşlar şöyle bir etki olabilir. Belki de geçmişle ilgili Furuta'nın haritası hani Merkür daha çok ikinci ev yöneticisi.
Orada Lilith de var ve ayrıca 11. ev yöneticisi. Belki gruplarla ilgili bir durum. Biraz da geniş yorumlamak lazım arkadaşlar. Ondan dolayı belki insanları böyle kurban eden bir figür etkisi olabilir. Şimdi arkadaşlar Algol'u gördük, Akumen'i gördük, Zosma'yı gördük. Ancak burada asıl sıra dışı olan şu arkadaşlar, yine hepsi kadar sıra dışı. Junko Furuta'nın güneşi Menkar yıldızıyla Lower Culmination, birçok yaşamdan birikmiş bir şey. Kolektif bilinç dışı. Nedir mesela arkadaşlar? Kolektif karmalar diyoruz ya. İşte savaşlar, yıkımlar, ölümler, belirli gruplara yapılan şeyler. Bunlar ne yaratıyor arkadaşlar? Sizde bir kolektiften gelme bir karmik etki. Mesela siz bir savaşta yer almışsınız, aç kalmışsınız, öldürülmüşsünüz. Ne oluyor? Bir sonraki yaşamınızda veya toplum psikolojisinde diyelim ki emperyalistlere karşı savaşmışsınız. Atıyorum İngiliz düşmanlığı. Atıyorum veya size saldıran diyelim ki İran, İran düşmanlığı. Yani bu sizin bilinçaltınıza yerleşiyor. Şimdi Menkar yıldızına bakacak olursak arkadaşlar, şurada kolektif bilinçli, kolektif açık olmak. O yüzden çok zor bir yıldızdır. Olumsuz tezahür, kolektifin kurbanı olmaya karşı savunmasızlık. Kolektif etki. Neden kolektif etki? Arkadaşlar hatırlarsanız Furuta'nın geçmiş yaşamda önemli bir askeri figür, bir otorite figürü. Özellikle işte İkinci Dünya Savaşı'nda insanları başında duran, belki bu hapishaneler veya şeyler neye yol açıyor? Düşünün siz bir yüz binlerce insan olduğu bir mesela Auschwitz kampının şeyi, kolektif etki. Bir sürü insanın acı çekmesine yol açıyorsunuz. Bakın kolektif bir sürü insanın düşüncesi veya negatif şeyine açık oluyorsunuz. Dolayısıyla Menkar'ı olan insanlar da geçmişte kolektifi etkileyecek acı bir şeyler yaptığından dolayı Menkar geliyor. Burada güneş yaptığı için arkadaşlar bakın ne demiş? Büyük başarı veya büyük kayıp. Değişim rüzgarlarında piyon olmak. Mağdur olan insanlarla çalışmak, bizzat mağdur olmak. Mağdur. Aşırılıklar zamanı, aksiyon veya hava durumunda. Evet, bir aşırılık ve mağdur. İnanılmaz arkadaşlar. Çünkü Junko Furuta bu arada geçmişinde de yarattığı enerji neyse bir şeyde aşırılıklar.
Yani burada yine onu suçlamak için söylemiyorum ama yaratmış olduğu geçmiş yaşam enerjisi maalesef bu yaşamda bu korkunç cinayete neden olmuş. Üzücü gerçekten. Yine böyle çok sıra dışı gördüğüm bir şeyler var mı? Normalde haritasında çok sıra dışı şeyler de var arkadaşlar. Mesela Jüpiter Fomalhaut. Yani büyük ihtimalle efsanevi de bir komutan. Yani ismi de anılan bir figür olduğunu. Bakın Jüpiter Acubens. Acubens yıldızına bakalım arkadaşlar. Yine çok sıra dışı şeyler göreceğiz. Acubens yıldızını Elizabeth Bathory'de hatırlarsınız. Diriliş diyorum pardon, yaşam sevgisi. Bakın. Burada her bir kelimede inanılmaz şeyler var. Tekrar okuyayım. Acubens kişinin ruhsal tutumlarını şekillendirebilir ve ister dini bir şekilde, isterse de hayata iyimser bir bakış açısı olarak olsun, yeniden diriliş kavramına olan bir inancı harekete geçirir. Aynı zamanda bir kişi yeni bir yaşam getirme mesleğine çekebilir veya en azından bir ilgi uyandırabilir veya tam tersine ölüm sürecine yardımcı olabilir. Bu yıldızın temaları yaşam ve diriliş. Bir kapı bekçisi, gelen veya giden bir ebe, yaşamın döngüsü. Diriliş diyoruz ama arkadaşlar ayrıca ne diyor bakın, ölüm sürecine de yardımcı olabilir. Elizabeth Bathory birçok insan ölüm süreci kendisi tekrar onun Jüpiter'i Acubens yapıyordu. Yaşam şeyinde insanların ölümlerine de şahit oluyordu. Bakın ölüm sürecine de yardımcı olabilir. Yani çok fazla insanın ölüm sürecinde de etkisi olabilir Acubens'te. Şimdi ve yardımcı olabilir diyor ölümüne. Burada geçmişten getirdiği Acubens, Jüpiter. Yine Jüpiter yabancılarla da alakalı. Dolayısıyla burada birçok insanın ölümüne şahit olmuş. Çünkü lower combination bir durumdaymış. Bu mesela asker. Kendi askerleri ölüyor, karşı taraf ölüyor. Ölüm süreçlerine şahit oluyor. İşte etkisi bu arkadaşlar Acubens'in. Şimdi arkadaşlar geldik Hiroshi Miyano'ya. Hiroshi Miyano'da birçok şeye bakacağız ama onun da nadir noktasında hem Venüs hem de Neptün var. Neptün kolektif etki arkadaşlar. Jenerasyon gezegenleri kolektif etki. Nedir burada Neptün? Kurban olma etkisi. Acubens diriliş veya ölüm süreçleri. Neyi anlatıyor burada Neptün'le? Birçok insanın kurban olup ölüm sürecine şahit olmak. Bir yerde de kendisinin de kurban olması. Ve Venüs. Bakın Venüs Acubens. Bu sefer ne oluyor? Venüs ve Neptün. Geçmişinden gelen bir şey ama bu sefer bir kadının ölüm sürecine şahit oluyor. Ama onu kurban ederek Neptün.
Ta geçmişten gelen bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Akume'nin DSC'de olması, işte kendisine yapılan güçsüz düşüren fiziki saldırıları söyledik. Elnat bir silahtır arkadaşlar. Yani aks noktasında DSC'de olması, bakın Elnat'ı da okuyalım. Her anlamda bir silah arkadaşlar. Bu sözlü fiziksel silah da olabilir. Elnat saldırı noktası olan boynuzun ucudur. Boynuzun gücü olarak görülüyordu. Bu nedenle sular veya hayatın kanı üzerinde güce sahipti ve dolayısıyla büyük ve korkunç bir silahı sembolize ediyordu. Demek ki bir savaş, bir yıkım, bir şeyle öldürülmüş bir silah. Bakın ASC'de bir şeyle öldürülmüş, geçmişten gelen etki. Bu yıldız yok etmek veya tersine hayatı vermek için kullanılabilecek potansiyel olarak yıkıcı bir yetenekle ilişkilidir. Elnat, iyilik veya kötülük için kullanılabilecek bir silahtır. Bir silah veya bir şeylerle öldürülüyor ama bu hayatta da aks noktasını tetikliyor. Dolayısıyla kendisi korkunç bir silaha dönüşüyor. Çünkü aks noktasında yükselenle hizalanıyor. Bakın nereden anlıyoruz? Elnat'ı rise demiş. Yani yükseleni birlikte yükselmiş. Aynı aksta hizalanıyor. Kendisi bir silaha dönüşmüş. Aks noktasını tetikleme olarak bir yaşam biçimi olarak atılganlık, hayatın acımasızlığıyla yüzleşmek ya da acı çekmek, dövüş sanatlarını seven biri ve gerçekten de dövüş eğitimleri de al. Yani bu vahşi bir kişi yani arkadaşlar. Hatta 2013'te gene bir tutuklanmış bir şeyleri var. Bu kişiyle ilgili okuyabilirsiniz. Yani kendisi başlı başına bir silah. Vücudu bir silah, yükselen ASC. Bir silah gerçekten. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da menkar var. Hayatın batma döneminde. Yani bu geçmişin karmik etkisi olabilir ama burada neyi anlıyoruz? Bu kişi Junko Furuta'yı kötü şekilde öldürdü. Evet, kolektife kötü bir karma yerleştirdi. Bütün toplumun çok büyük tepkisini, nefretini kazandı. Kendi kimliğiyle bile hareket etmiyor. Düşünün arkadaşlar. Japonya maalesef biraz konservatif ülke ve bu olayda Japon devleti sınıfta kaldı. Ben o yüzden arkadaşlar Japonları severim ama Japon devletinin gerçek anlamda gelişmişlik seviyesi insani olarak Avrupa kadar değil. Maalesef çok kötü bir sınav.
Yani bence bu tür kişiler hani ömür boyu ve ciddi bir ceza alması lazım. Bakın buradaki Menkar ne etkisi yapıyor? Bu kişi hayatının orta yaş ve sonraki döneminde tüm toplumun öfke, nefret, bilinç, bakın bilinç dışı kolektif etkisiyle yaşamını şey yapacak. Bu onda çok ciddi psikolojik gerilimlere neden olabilir. Akumen aile şey yapmış. Akumen sürekli bir psikolojik ve fiziki saldırılara maruz kalabilir. Çünkü yani çok kötü bir şey arkadaşlar. Yani buna da kendisi yarattığı karma. Geçmişte tamam kendisi belki kurban edilmiş ama şimdi kendisi bir karma yarattı. Doğal olarak toplumun öfkesi, nefreti, Menkar, kolektif bilinç dışı. Siz ne yaratırsanız onunla karşılaşıyorsunuz. Burada da Menkar etkisi hayatının orta yaş ve ilerleyen dönemlerinde kendisini gösterecek. Bu da ciddi bir psikolojik. Çünkü Menkar psikolojiyi çok ciddi etkileyen yıldız. Daha önce paran tekniğini anlattığımda Sigmund Freud ve Hermann Rorschach'ın Güneş Menkar'la yapıyor. Bu anlamda Menkar'ı paran olanlar psikoloji alanında çok başarılı olabilir arkadaşlar. Menkar'ın negatif etkisini pozitife bu şekilde çevirebilirsiniz. Ama bu kişi şu anda çok ciddi psikolojik şeyler yaşamaya gebe, yarattığı enerjiden dolayı. Şimdi arkadaşlar geldik Stars Lower Culmination'da Pollux. Pollux arkadaşlar ikizlerde daha çok gölgelerden geçerek, hayatın gölgelerinden geçmek, zorluklarından. Bakın, acı içgörüler yoluyla bilgelik nadir noktasında yaşadığı neyse geçmişte birçok acı içgörüler yoluyla bir bilgeliğe erişmiş. Yani bu geçmişten getirdiği bir şey, nadir noktası. Geçmişten getirdiğiniz. Bakın şurada Pollux bir haritada yer aldığında kişi karşıtların veya kutupluluğun farkına varacak. Ancak bu yıldızla odak sorunların karanlık veya zor tarafında olacak. Karşıtların ve kutupluluğun farkı diyor. Bakın Uranüsyen etkide karşıtlık ve kutupluluk. Yine ayı kovadaydı. Ne dedik? Bu farklı bir ırktan olabilir. Bir karşıtlık ve kutupluluk etkisiyle zorluk yaşamış. Dolayısıyla 12. evde çok fazla gezegen bu kişinin büyük ihtimalle Japon ordusu tarafından tutsak alınmış ve ırkçı veya şeylere kalmış bir figür olduğunu düşünüyoruz. Japonya bu anlamda o dönemlerde en az Nazi Almanyası kadar ırkçıydı arkadaşlar. Yani Japonya'da karması çok ama çok ağır.
Pollux anlayış ya da bilginin acı ya da endişeler yoluyla kazanıldığını ve bir kişinin sorunlara daha sorumlu taraftan yaklaşma ya da bir duruma daha fiziksel yaklaşma eğiliminde olduğunu ortaya koyar. Fiziksel. Bu acı soruna fiziksel yaklaşmış. Bu kişiye karşı. Geçmişten getirdiği etki. Bir araştırmacı veya mucit olarak kabul edilmek güneşi yapmıştı. En büyük meydan okuma, en büyük büyüme engellerle boğuşan yolu seçmek, odak noktası farklı fikirlere sahip bir kişidir. Şimdi burada şunu da anlıyoruz arkadaşlar. Geçmişten getirdiği bir şey, evet, bir acılar yoluyla bilgileşme var. Ama bu yaşamda da ne yaptı? Birisini çok vahşice öldürdü. Ve toplumun menkar etkisi kolektif şeyinden etkileniyor. Toplum öfkeli bu kişiye. Japon toplumunda. Şimdi o acılar içerisinde, zorluklar içerisinde yaşıyor. Bilgelik ediniyor. Ama bu bilgeliği nasıl olur, ne olur bilemiyorum. Halen, yani ben bu kişinin çok yine suç işleyip hapishanede kaldığını falan bir yerde okumuştum. Evet arkadaşlar, şimdi paran tekniği de bize son bazı özel noktaları gösterdi. Yine karmik yorumlarda. Çünkü çok haritaları 4 yıldır arkadaşlar bu incelemelerinde yani şeyi okuyorum, haritaların bir ruhu var. O natal haritadaki kombinasyonlarla o paran tekniğinin aralara sıkışmış bilgileri inanılmaz gerçekten. Şimdi bu video serisi bitti. Yani ben resmin çok çok daha net oturduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki daha anlayamadığımız noktalar olacaktır. İlahi sistem acaba böyle mi çalışıyor? Çünkü Hiroshi Miyano'nun kuzey ay düğümü balıkta arkadaşlar. Ve 10. evde buldum. Bakın kurban enerjisi ama 10. ev herkes görüyor. Çünkü bu kişinin ölümünü herkes görüyor. Burada Tanrı İnsan videomda anlatmıştım. Herkes yarattığı enerjiyle karşılaşır. Yani sistem bize şey geliyor. Yani sistem böyle mi? Yani bir insan kötü öldürülmüş de geçmiş hayatında kötülük yapmış da, yani tabii ki ben yargılayamam şeyi, Junko Furuta'yı. Ama bu yaşamda bunu mu hak etmesi lazımdı? Tanrı İnsan videomda şunu söylemiştim arkadaşlar. Yarattığınız enerji neyse bu yaşamda da gelecek yaşamlarda da onlarla karşılaşıyorsunuz. Sistem bu anlamda bize bunu veriyor. Belirli müdahaleleri de olabiliyor. Dolayısıyla bizler geçmişte ne kadar zorlayıcı şeyler yapsak da bu enerjiyi her daim değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu anlamda benim ciddi çalışmalarım var. Çünkü ben insanların kaderlerini artık daha ellerine alıp geçmiş yaşamda o zorlayıcı etkilerini değiştirebileceklerini düşünüyorum.
Bu ancak o kişilerin dönüşüp yarattığı enerjiyle mümkün. Yani siz mesela bir Nazi figürüsünüz. Bir sürü insanı yok ettiniz. Bu enerjiyi değiştirmek lazım. Ama yarattığınız şey neyse onun yapısını da değiştirmek lazım. Mesela kadınlara tecavüz ettiniz, öldürdünüz. Bu yaşamda örneğin zorda kalmış kadınlara yardım etmek veya kadın hakları savunucusu olmak, özellikle tecavüze uğramış insanlara yardımcı olmak, enerjiyi değiştirmek lazım arkadaşlar. İşte benim astrolojideki bir çalışma alanım bu. Ama bunu tek tek bireysel olarak yapamam. Bunu bir sistem içerisinde yapıyoruz arkadaşlar. İnsanlığın yaşam döngüsünü gerçekten değiştirmeyi niyet ediyorum. Şu anda gördüğümüz Gazze, İsrail sürekli bir kolektif karmada kötü bir döngü içerisindeyiz. Size bununla ilgili Kerbela olayını anlatacağım arkadaşlar. İnanılmaz bir kolektif karma. O video da benim gerçekten en büyük şaheserlerimden birisi olacak. Kendimi övmek için değil. Evrenin bilgi akışı arkadaşlar. Kolektif karma olaylarını da şimdi daha iyi anlamaya başlıyorum. İnanılmaz bir bilgi arkadaşlar. Beni dehşete düşüren. Böyle şok oldum. Tahmin etmediğim şeyler keşfettim. Onları o videoda anlatacağım. Bugünlük videomuz bu kadar değerli dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.